Bu hafta OvsO'da restoranlar açılmalı mı yoksa açılmamalı mı? İki tane konuğumuzla tartışıyoruz. Bir konuğumuz Ramazan Bingöl, TÜRES Başkanı. Diğer konuğumuz da Osman Elbek, Türk Tabipler Birliği Covid-19 İzleme Kurulu üyesi. Restoranlar açılmalı mı?
Keşke yanıtını evet diyebilseydim. Son 2 hafta itibariyle Türkiye'nin verileri test pozitiflerinin arttığı yönünde. Epidemioloji bilimine göre bir yerde yeniden açılma olabilmesi için 2 hafta süreyle test sayıları azalmadan test pozitiflik oranının düşmesi ve bu düşüşün de sabit kalması lazım. Bilimsel olarak böyle bir bilgiye sahibiz. Ama son 2 haftada Türkiye'de test oranları düşmesine, kısmi olarak düşmesine rağmen daha kötüsü test pozitiflikler artıyor. O yüzden bilimsel olarak herhangi bir açılma adımının sadece yeme içme sektörüyle değil atılmaması gerekiyor.
Açılmalı. Niye? Bu sektörde 2 milyon kişi ekmek yiyor çalışan ama bunun tedarikçisi, mal ve hizmet verenleri de saydığımızda en az 5 milyon kişilik bir insan var. Yani o tedarikçilerde nasıl? Sadece restoran ve lokantalara kaymak üreten insanlar var. Sadece restoranların camını silen insanlar var. Sadece restoran ve lokantaların masa örtüsünü yıkayan işletmeler var. Bu ve buna benzer yüzlerce mal ve hizmet üreten insanlar da durdu. Yani ailelerini de sayarsak ortalama 8 milyon gibi bir insan 7 aydan fazladır kapalı. Ve bu artık dayanılır bir halde değil. Mutlaka ve mutlaka bir şekilde çözümünü bulup açmak zorundayız.
Oteller ve diğer her yer açıkken restoranlar niçin kapalı?
Tam da bu ülkenin bir öncelik sıralamasında problem olduğuna işaret ediyor. Bu herhangi bir açılma adımı atılmamasına dair cümlelerimiz açılmış olan yerlerin meşru ve uygun olduğuna dair bir ifade değil. Bana sorarsanız bir ülke öncelikle okullarını ve eğitim ortamlarını açması lazım. Hani şu ayrışmayı yaparsanız oteller açıkken hizmet sektörü neden kapalı? Çok meşru bir soru. Ama soru şu, oteller niye açık ki? Neden bu ülkenin her tarafında kongreler düzenliyor ki siyasi partiler? Bir siyasi partinin kongre düzenlemesi mi daha acildir? Yoksa yeme içme sektöründe iflas sınırındaki olan insanların eve ekmek götürmesi mi? Evet, bir öncelik meselesi. Türkiye önceliklerini doğru yerden kullanmıyor. İlk kapattığı yer okul oluyor. Ama alışveriş merkezlerini açık tutuyor. İşte tamamen nerenin açık, nerenin kapalı tutmamız gerektiği bir öncelik meselesi. Önceliklerimiz baştan itibaren yanlış. Hatırlarsanız Türkiye açılım döneminde de ilk süreçte de parklar yasaktı. Alışveriş merkezlerini ilk açtık.
Türkiye hep büyük sermayeden yana kullanıyor önceliklerini.
Uzun zamandır söylediğim bir şey ve bilim kurulundaki hocalarımıza tabii ki saygımız var başımızın üstünde ve her şeyden ama her şeyden değerli insan canı. Bunda da hemfikiriz. Ama ben bilim kurulunda da şunu söylüyorum hocalarımıza ve birçok yerde seslendim ve buradan da sesleniyorum. Biz restoran, lokantalardan kaynaklandığına dair, Covid'in yayıldığına dair bir kanıt ve belge istiyorum. Sonuçta bilim kanıt ve belgedir. Çünkü otellerin içindeki restoranlar açık. Tramvayların, metroların halini görüyorsunuz. Çarşı pazarları görüyorsunuz. Bir de otellerin içindeki restoranlar da açık. Bakın, bütün her yer açık, bir tek biz kapalıyız. Bizden dolayı bu Covid yayılıyor ise niye bitmedi? Yani bilim kurulu üyelerimizin bize bunu söylemesi gerekiyor.
Covid-19'un restoranlardan yayıldığına dair yapılmış bir araştırma var mı?
Çok. Maskeyi indirdiğimiz her anda riskin çok arttığını biliyoruz. Yeme içme sektörünün problemi buradan kaynaklanıyor. Ama şu bilgiye de sahibiz. Klimanın olduğu her yer, örneğin alışveriş merkezlerinin riskinin çok ama çok daha fazla yüksek olduğunu biliyoruz. Klimatize olmayan alanlarda virüsün yaklaşık 2 metrede korunabilir mesafede maskeli olduğunu bilirken, bir ortamda klima varsa 8 metrelik mesafede güvenli sınırının olmadığını biliyoruz. O zaman siz bana haklı olarak şu soruyu sorarsınız. Ya alışveriş merkezleri? Çok haklısınız. Evet, klimatize olan bir ortamın en geç ve en son açılması gerekiyor. Kıta Avrupa'sı dikkat ederseniz açılmak küçük işletmelerle başladı. Doğal havalandırılma, kapı pencerenin açıldığı, büyük işletmelere adım adım gitti. Biz alışveriş merkeziyle başladık. Yani hiç yapmamamız gereken noktayla yaptık. İşte o yüzden de dünyada 3. sıraya oturduk yaz ve sonbahar döneminde. Mesafenin 2 metrenin üstünde olduğu sürede ve aynı masanın içerisinde tanıdık ev ortamının dışında kimsenin kabul edilmediği sürece maskeler indirilip 2 metrenin üstünde oturulabilir. Ki hatırlarsanız İngiltere bir sayı sınırlamasına gitmişti. Aynı evden 6 kişi gibi, 8 kişi gibi. Hani bilimsel epidemiolojik ölçüyü oluşturursanız herkesi ikna edebilecek sınırlı bir şeyler yapabilirsiniz. Biz bunları kullanmıyoruz.
Peki madem öyle, bana restoranlardan dolayı Covid'in yayıldığıyla ilgili bir kanıt ve araştırmayı görmek istiyorum. Ben bunu yüzlerce yerde söyledim ve sizin aracınızla da söylüyorum. Böyle bir kanıt yok. O zaman bilelim. Bizden yayılıyorsa biz kapalıyız, niye bitmedi o zaman? Yani niye bitmedi o zaman? Hani şöyle, otelin içindeki restoran, lokantadan yayılmıyor. Ben geçen gittim bir otelin restorantına, mübalağa etmiyorum, full. Oradan yayılmıyor. Dışarıdaki bizim restoran ve lokantalardan mı yayılıyor? Ne oluyor? Otelin içindeki restoranda farklı bir şey mi var yani?
Yani nasıl bir şey bu? Yani metroda üst üste insanlar, çarşıda, pazarda, birçok yerde hepimiz görüyoruz ve yaşıyoruz. Yani sahilde. Ha niye sadece restoran, lokanta? Bunu birinin bize izah etmesi gerekiyor. Çünkü artık şöyle insanlar sadece şöyle düşünüyor. Ya diyor ki işte restoranın kirası, elektriği, suyu. Tamam ama gözden kaçırdıkları çok önemli bir şey var. Bizim ayrıyetten de bir özel hayatımız var. Çocuklarımızın eğitimi var, evimizin kirası var, suyu var, elektriği var, arabalarımız var. Herkesin kendine göre bir yaşam standardı var. Bunların gideri nasıl olacak? Bunu kendiniz yerine koyun. 7 aydır kapalısın ama bütün giderler devam ediyor. Şimdi insanların birçoğunun farkında varmadığı bir şey var. Bizim sektördeki birçok insanın psikolojisi bozuldu. Artık nasıl düzelecek bilemiyor. Psikiyatriye gidiyor. Yani bana binlerce mesaj geliyor. Ben çünkü Türkiye'nin bu konudaki en büyük STK'nın başkanıyım. Tüm Türkiye'deki restoranları temsil ediyorum. Binlerce, on binlerce üyemiz var. Niye? Daha önce birinci pandemide şu vardı. Her yer kapalıydı. Bütün giderler durdu. Stop. Ve diyordum ki ya Armağan Bey de benim gibi, ben de benim gibi. Böyle bakıyor her yer stop. Gider de yok. Ve hep herkesin hani Türk insanının kefen parası dediği bir şey var ya. Elinden altınını bozdurdu, yastık altındaki parasını bozdurdu. Bir şekilde döndü. Ama şimdiye baktığında niye bizim psikolojimiz bozuldu? Hepimiz, birçok insan rahatsız. Niye? Ya sanki bizden yayılıyor ve her şey normal, bir tek biz kapalıyız. Ama bizim giderlerimiz devam ediyor. Ama gelirimiz yok.
HES kodu ile uçağa ya da her yere girilirken restoranlara niçin HES koduyla girilemiyor?
HES koduyla daha da bir soruyu derinleştirelim. Hani HES kodu itibariyle alıp uçakta yan yana 20 santimetrede otururken hani virüsü ötekine bulaştırma ihtimali çok yüksekken, değil mi? O zaman işte diyorum hani adımlarımızı hangi politikayı öncelikle tariflememiz gerekir. Acil olmayan uçuşlara girmemek zorundayız. Çok net. Turizm seyahatleri için bu alanları açmamak zorundaydık. Yazın biz bu hatayı yaptık. Şimdi bizi rahatsız eden bu varyantların çok daha hızlı bulaşması. O yüzden çok imtina ediyoruz. Hangi konuda? Tam da dediğiniz gibi sadece yeme içme hizmet sektöründe. Onun dışında hiçbir yerde hiçbir imtinamız yok. Metrolar, toplu taşımlar, oteller ve gerçekten toplum olarak yükü eşitlikçi olarak paylaşmıyoruz. Yükü küçük esnafın özellikle üstüne bıraktık ve çekildik.
Çok önemli ve bu fikri ilk söyleyen benim. TÜRES olarak biz bunu bilim kurulu üyelerine, Sağlık Bakanlığı'na ve ilgililere duyurduk. Birçok yerde, ben geçen yine çekim için İzmir'e gittim. Uçakta yan yana bir saat vatandaşla yan yana gittik, yani böyle gidiyoruz. Ama HES koduyla gidiyor. Otele gittim, HES kodu istedi. Tamam, doğru mu? Doğru.
Aynısını bizde olsun. Restoran lokantaya HES koduyla girsin. Hatta çalışanlar da HES koduyla gitsin. Ve biz bir şey daha yaptık. Türkiye'de en güvenilir kurumlardan biri nedir? TS. Türkiye Standartları Enstitüsü. Bununla beraber bir protokol imzaladık geçen gün TS Başkanı'yla. Ve güvenilir restoran belgesi veriyoruz artık. Dünya Sağlık Örgütü'nün, Sağlık Bakanlığı'nın bütün standartlarına uygun olarak bu belgeyi veriyoruz restoranlara ve bunun denetimini de hatta ben şöyle diyorum. Biz de denetleyelim, bizi de alın işin içine bir STK olarak, sektörü bilen biri olarak. Uymayana en ağır cezayı verelim, gerekirse onları kapatalım. Ama çalışan da HES koduyla girsin, müşteri de HES koduyla girsin. Hatta şu öneriyi de yapıyorum ben bilim kuruluna. Diyorum ki, diyelim 100 kişilik bir restoran, lokanta, kafe. Bunun 50'ye düşürelim kapasitesini. Ha, istiyorsan masanın arasına pleksi koyalım. Ama bizi bir muhatap al kardeşim. Sen beni kapatmışsın, beni bitirmişsin. Nezaketten bir kere bile beni muhatap almıyorsun. Gel bu kuralı beraber koyalım. Hani acaba çok merak ediyorum. Ya bunu özellikle söylüyorum. Bilim kurulundaki hocalarımız hiç dükkan çalıştırmış mı? Ya da yanında 3 tane adam çalıştırmış mı? Ya gelsin bize bir sorsun. Biz de onlara dünyada uygulanabilen standartları, örnekleri verebiliriz.
Restoranlarda alkol alındığı için mi acaba restoranlar kapalı? Çünkü alkol alındığı zaman insanlar bir miktar otokontrollerini kaybediyorlar. Hani böyle gel abicim öpeyim seni falan diye. Acaba bu sebeple mi restoranlar halen kapalı?
Gece 22 civarındaki bu müzik yayının azalması ve kesilmesinin altında böyle bir background var. Ama hani gün içerisinde sabah, öğlenleyin alkolün görece çok az tüketildiği alanlarda bu dediğiniz argüman aslında çalışmıyor. Oradaki mantık maskenin inmesi ve yüz yüze temasın oluşması nedeniyle. O yüzden alkol daha ikincil gibi düşünüyorum.
Türkiye'deki restoranların yüzde kaçı alkollü? Büyük bir bölümü alkolsüz. 150 bine yakın işletme varsa bunun 50 bini en fazla alkollüdür. Yani diğeri alkolsüz. Yani ve bu da işletme sahibi. Şimdi bunu insanlar restoranta yapmasa da işte gidiyor otelde kalıyor ve otelin restorantında yapıyor bunu. Yani bunu görüyoruz. Bir şekilde kahvede yapıyor, bir şekilde evinde yapıyor, villasında yapıyor. Yani bunu engelleme şansı çok zor. Şimdi diyelim ki nargile kafeleri kapalı ama tütün tüketimi daha da artmış. Ben görüşüyorum. Niye? İnsanlar bu sefer nargileyi evinde, bahçesinde, balkonunda, yazlığında içmeye başladı. Ve içmeyen insanlar da alışmış oldu. Ya bunu yapan adam her yerde yapar. Yani alkol içecek olan, sarılacak olan insan her yerde yapıyor zaten.
Restoranların kapalı tutulmasının bir sebebi de restoranlarda mecburen, yani işin doğası gereği maskesiz oturulması gerektiği için mi?
Zaten burundan bulaşma daha fazla. Buradaki en temel nokta hani önerdiğimiz bir adımın alternatifini sunarken kötü yapılmış bir örneğin gösterilmesi. Yani maskeleri burnumuzda tamamen takmadığımız sürece, hele hele şimdi şu varyantlarda çift maske gibi bir uygulamaya geçmediğimiz sürece gerçekten toplumsal olarak bulaşı engellememiz mümkün değil. Ama hasta veya kişi diyor ki bana nefes alamıyorum. O yüzden diyor burnumun altında, hani ağzın hatta çeneye doğru inmiş maskeler var. Şimdi işte Almanya ile örneğin Türkiye'yi kıyasladığımız zaman bunu görüyoruz. Aynı kuralı hayata getirdiğiniz zaman bir toplum o kurala ikna olmuşsa kendi sağlığı için onu uyguluyor. Ama bizde ya hani hep cümle vardır ya, bizim için ne olur? Ya bizim için olmuyor işte. Bizim için olduğu zaman o burnun altına maske indiği zaman risk artıyor. Bu kadar basit.
Bu söylüyorlar ama biz bunun daha önce standardını belirleyen, söyleyen, teklif edenlerden biri TÜRES'tir. Pandemi sürecindeki bizim beyanatlarımıza ve röportajlarıma bakarlarsa 1,5 metre masa aralığı, çapraz oturma düzeni, işte araya gerekse pleksi koymak ve belli bir düzen içerisinde bunun hiçbir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki insan şu anda da aynı şey. Gittiğimiz baktığımızda bir şeyi içiyorken bir şekilde maskeyi çıkarıyor insanlar.
Buradan nasıl çıkacağız?
Zor. Yani birincisi problem şu, bu varyantın ne olduğunu anlamak zorundayız. Bu yüzden önümüzdeki 4 haftayın nereye doğru evrileceğine iyi bakmamız lazım. Türkiye çok kötü bir aralık süreci yaşadı. Hani gerçekten çok acılıydık. Yani iki insandan birinin bir yakını Covid oldu ve pek çoğunu kaybettik. Genç yaşta da kaybettik. Hastaneler yükü taşıyamadı, aşıldı sağlık hizmet kapasitesi. Bir daha o günleri yaşamamamız lazım. Türkiye'nin dört bir yanında hemen hemen her gün bir mutant virüsün saptandığına dair bir cümle duyuyoruz. Gerçekten bu üç varyantta bizi rahatsız ediyoruz. Hele hele İngiltere'deki suş bir kere daha mutant hale geldi ve Güney Afrika İngiltere suşu çok yakınlaştı birbirine. Şimdi bunlar Türkiye'nin artan test pozitifliğiyle birlikte gittiği zaman ve Türkiye'de genomik analizin ne kadar yaygın yapıldığını bilmediğimiz zaman biz hekimleri rahatsız ediyor. Ne için? Ya insanları bir kere daha hem de hastalık geçirmiş insanları dahi tekrar hastalanma riskiyle karşı karşıya bakabiliriz. Ben hani yeminimi insanları yaşatmaya dair ettim. O zaman benim cümlelerim içerisinde her zaman insanları koruma refleksi ön plana çıkacak. Bu yüzden de açılım politikasına hayır diyeceğim. Ama bunu söylerken 5 yıldızlı otellerdeki kayağa da hayır diyeceğim. Kongrelere de hayır diyeceğim. Alışveriş merkezlerine de hayır diyeceğim. Kim toplanırsa toplansın ben hayır diyeceğim.
Bu yüzden önceliği isteyeceğim. Türkiye için önceliğin özellikle okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocuklar olduğunu düşünüyorum. Onları ne yapıp yapıp eğitime tekrar kazandırmamız lazım. Bir nesli kaybediyoruz. Hele hele internet bazlı EBA'ya ulaşamayan insanları, çocuklarımızı kaybediyoruz. O zaman fedakarlığı nereden yapacağımızı oturup toplum olarak karar vermemiz lazım. Dünyada Avrupa ve Türkiye'ye kıyasladığın zaman önce okulları kapatan ülkeyiz. Hiç açmayan ülkeyiz. Avrupa ise hani fırsatını bulduğu anda okulu açıyor. Çok zor kapatıyor, en geç kapatıyor.
Buradan şöyle çıkacağız. Artık ben şöyle düşünüyorum. Bunun bir kere net şunu söyleyeyim. Bilim Kurulu'nun bir ara hani hatırlar mısınız Armağan Bey depremle ilgili, yani tırnak içinde mecazi anlamda söylüyorum bunu. Herkes çıkıyordu depremle ilgili, 10 dakika sonra deprem olacak, bir saat sonra şu olacak, 3 sene sonra bu olacak. Hepimiz paranoyak olmuştuk. Yani kime inanalım, neye inanalım, hangisi doğru? Ve ben o zaman da bir teklif yapmıştım. Ya kardeşim, depremle ilgili bir kişi çıksın, bir kurul kurulsun. Biz onun dediğine inanalım. Devlet. Şimdi aynı şey bilim kurulunda yaşanıyor. Bakın sizin aracınızla bunu da söyleyeyim. Şimdi sabahleyin geliyorum, dinledim. Bir işte koronavirüsün mutasyona uğramış ikinci bilmem versiyonu İngiltere'de çıktı. Brezilya'da mutasyona uğrayan o. Her gün bir bilim kurulu üyesi farklı bir şey söylüyor. O diyor ki 2021'e kadar sürer. O biri çıkıyor diyor ki işte Mayıs'a kadar sürer. Ya bu nedir ya? Böyle bir kafa karışıklığı, böyle bir düzensizlik olabilir mi böyle ciddi bir işte? Biz kime, neye, nasıl inanalım? Bir kere kesinlikle net bilim kurulu bir tane sözcüsü olması lazım. Biz onu dinleyelim. Yani nasıl parti sözcüsü var, nasıl derneğin sözcüsü var, nasıl bir kurumun sözcüsü var? Bilim kurulunda bir sözcüsü olması lazım. Her bilim kurulu kendisine göre, neye göre konuşmaması lazım. Bu bir. İki, bu işte zaten artık aşılar geldi, aşılanmalar başladı. Ve ilk olarak da bize de yapılması gerekiyor. Sağlık çalışanları gibi. Çünkü biz insanlarla temas ediyoruz. Aşının bize yapılması gerekiyor. Ve bizim önerimizle güvenilir restoran belgesi TS ile daha ötesi var mı? Devletle biz anlaşma yapmışız. Diyor ki TS ve TÜRES, evet bu restoran güvenilirdir, gidebilirsiniz. Bu standarda müdahil olsun bilim kurulu üyelerimiz ve biz restoranlarımızı açalım. Bu işten çıkmanın yolu bu kadar basit aslında.
1 Mart'ta yapılacak olan sivil itaatsizlik eylemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnsanların haklarının talep edilmesiyle ilgili hiçbir itirazımız yok. Hiçbir itirazım olamaz benim de. Yalnız bunu yaparken hem kişilerin hem de toplumun tüm bulaş mekanizmalarını da düşünen, gören, önemseyen bir yerden davranmak lazım. Türkiye açısından bir taraftan hani aslında bir müzakerenin yoludur. Bir toplum böyle müzakere eder. Zaman zaman konuşur, zaman zaman protesto gösterilerinde bulunur. Ve şunu biliyoruz, bir toplum ne kadar iyi müzakere ederse sonuçlarını da o kadar iyi kabullenebilir. Bu yüzden evet, itiraz ve protesto gösterilerine hiç itirazımız olamaz benim kendi açımdan. Ama önlemlerine, ama hani kendisini ve bir başkasını koruyarak, ama toplum sağlığını da gözeten bir yerden düşünmemiz gerekiyor.
Bu şöyle, Türkiye'nin en büyük STK'sı restoran, lokantalar biz temsil ediyoruz. Yani aklınıza gelebilecek bütün zincir mağazalar bizim üyemiz. Ben mübalağa etmiyorum. Binlerce mesaj alıyorum. Instagram'ımdan, Twitter'dan, özelden, WhatsApp'tan. Şimdiye kadar birçok eylem ufak tefek yapıldı. İşte gösteri yapıldı. Bunların hiçbirine destek vermedik. Bizim destek vermediğimiz bir şeyin başarılı olacağına çok inanmıyorum. Bu en son işte bugün var herhalde Bakırköy'de gene attılar bana. İşte 1 Mart'ta yapılacak var. Çok kişi arıyor. Ama biz destek vermiyoruz. Ben bu yönteme çok inanmıyorum. Ne olur? Organize olur mu İtalya'daki gibi? %50-50 açıkçası. Yani büyük bir organizasyon, çünkü organizasyon yapacak en büyük dernek biziz. Yani bu tamamen bir organizasyon işi. Yani TÜRES'in olmadığı bir organizasyonun başarılı olacağını düşünmüyorum. Yani çünkü kişisel insanlar, Armağan Çağlayan bugün lokantacılara hadi toplayayım, eylem yapayım desem ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok. Kendi sektörünüzle ilgili bunu yapabilirsiniz. Bir STK'nın önce olması gerek. O münferit olaylar çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz destek vermiyoruz.
Bu hafta restoranlar açılmalı mı yoksa açılmamalı mı konusunu tartıştık. Haftaya yeni bir O vs. O'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.